Tonguç Kampüs'ten hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber 2. Dünya Savaşı'nı işleyeceğiz. Takvim de bugün artık 15 Mart'ı gösteriyor. 3. haftadayız. Gelecek haftada yumuşama dönemi, küreselleşen dünyaya bakacağız. Tabii yarın Soğuk Savaş bizim için konulara eklenecek ve artık AYT'nin bizim için nokta atış bilgiler videoları tamamlanmış oluyor. Tabii bu videoların geniş anlatımlarına bu videoların hemen sağ üst kısmında bulunan i simgesinden erişebilirsiniz. Daha geniş anlatımlara oradan bulabilirsiniz. Hani biz sizlerle nokta atış tarzında sınavda gelebilecek kısa sorular nasıl olabilir? Onlar üzerine burada konuyu ele alacağız. Hadi bakalım dersimiz başlasın. Şimdi ilk olarak 2. Dünya Savaşı öncesi devletler ve politikalarına bakacağız. Japonya ile ilgili gelen soru bizim için onların temel politikası ortak refah alanıdır. Asya, Asyalılarındır politikasını izleyecek. Lütfen bu politika ismini unutmayın. Sınavlarda karşımıza soru olarak gelebiliyor. Amaçları özellikle Asya topraklarını ele geçirmek, batılı devletleri buradan uzak tutabilmektir. Bu yüzden Mançurya'yı işgal edecek, Çin'i işgale başlayacak savaş öncesinde. Gelelim mihver devletlerinde Japonya bu şekilde politika izlerken İngiltere, Fransa, Rusya ve ABD nasıl bir politika izlemiş? Oraya bir bakalım. Şimdi İngiltere ve Fransa'nın temel politika unsuruna baktığımız zaman Pasifik ve Uzak Doğu'daki sömürgeleri ele geçirerek özellikle bu alanda egemen olmaya çalışacak ve Japonya'ya karşı da iki devletin politika geliştirdiğini söylemek gerekir. Rusya'nın temel politikasına baktığımızda Rusları Japon siyasetinde en çok tehlikede bırakan unsur bizim için neydi? Japonya'nın yayılmacı politikasıydı. Bu yüzden özellikle Mançurya işgalinden sonra burada biraz daha kendi güvenliğinden tehlikeli duran bir Rusya'nın politikasının olduğunu söylemek gerekir. Amerika Birleşik Devletleri ise Japonya'nın yayılmacı politikasına karşı Washington Konferansı'nı toplayacaktır ve bu konferansta özellikle Japonya'ya karşı bir set çekiyor. Şimdi Japonya mihver devleti unsurunda bu şekilde politika izlerken Almanya biliyorsunuz saldırgan tutumunu ta ki Versay Antlaşması'ndaki ağır şartlardan ötürü getirmiş olduğu nitelikten ilerletecektir. Hayat sahası politikası vardır. Bakın Japonya için Asya Asyalılarındır. Almanya için hayat sahası politikası vardır ve Avrupa topraklarını ele geçirmek istiyor. İtalya için ise mihver devletleri içerisinde bizim deniz politikası var. Hani Akdeniz'i tamamen ele geçirmek ve Akdeniz çevresindeki ülkelere hakim olmaktır. Lütfen unutmayın sınav sorularında Japonya Asya Asyalılarındır. Almanya işte tamamen hani temel politikada hayat sahası olacak. İtalya'da da bizim deniz olacak. Bu üç ifade sınav sorularında gelebiliyor bu nitelikte. Peki İkinci Dünya Savaşı'nın temel nedenleri neler? Onlara bakalım. Nedenler bağlamında Versay Antlaşması'nın koşullarının Almanya'ya ağır gelmesi. Bu bağlamda Almanya'nın hani biraz daha yayılmacı politikayla kendini geliştirmeye başlaması var.
Rusya'nın Brest-Litovsk Antlaşması ile kaybettiği toprakları geri almak istemesi var Rusya bağlamında. İtalya'nın hani bizim deniz politikasıyla Akdeniz'e ele geçirmesi ve Birinci Dünya Savaşı'nda elde edemediği unsurları gerçekleştirmeye çalışması. Yine bununla beraber Avrupa'da yayılan fikir akımları var. İşte komünizmi biz işte Sovyetler'de, Nazizmi Almanya'da, faşizmi de İtalya'da yayıldığını göreceğiz. Doğal olarak hani bu yayılabilen fikirlere karşı Avrupa'daki demokratik unsurların buna karşı gelememesi. Japonya'nın Asya Asyalılarındır politikası bağlamında özellikle Uzak Doğu'da ve Pasifik'te İngiltere ve Amerika'ya karşı yayılmacı bir siyaset izlemesi. Fransa'nın da Almanya korkusundan ötürü sürece girmiş olması ve 1929 ekonomik krizinde bütün ülkelerde ekonomik buhrana sebebiyet vermesi ve ekonomik sıkıntılardan ötürü devletlerin bu unsurdan kendini kurtarmak istemesi. Taraflar sınavlarda sorulabilir. Hangisi mihver devletler arasındadır, hangisi işte müttefikler arasındadır, değildir. Öncülü de gelebilir, seçenekli de gelebilir. Mihver sorulursa Almanya, İtalya ve Japonya burada. Müttefik sorulursa İngiltere, Fransa, Rusya ve Amerika başı çekmekte. Lütfen unutmayın. Taraflarda, sınavlarda karşımıza soru olarak gelebiliyor. Peki İkinci Dünya Savaşı nasıl başladı? İkinci Dünya Savaşı Almanların saldırılarıyla başlayacak. Alman orduları özellikle Polonya'yı işgal etmesiyle ve süreci başlatmasıyla beraber savaş bir anda dünyada patlak verdi, öyle söyleyelim. Peki savaş başladı. Almanlar nasıl bir siyaset izledi, oraya bakalım. Polonya'yı işgal ederek savaşı başlatacaktı Almanlar. Lütfen bunu unutmayalım. Daha sonra Avrupa işgaline başlıyordu. Önce İskandinav topraklarına doğru yöneldiler. Geldiler Danimarka'yı, Norveç'i işgal ettiler. Daha sonra neydi ismi? Fransa'ya doğru yöneldiler. Hollanda, Belçika, Lüksemburg bu alanları fethettiler ve en son geldiler Fransa'ya. Fransa'yı da tamamen işgal ettiler. Bakın şu kırmızı renkte görmüş olduğunuz yerler Alman işgalidir. Gerçekten Almanların bir hani yıldırım harekatıyla böyle hızlı bir şekilde Avrupa'yı ele geçirdiğini söylemek gerekir. Geliyor buraya bakın. Neydi ismi? Yugoslavya'yı burada işgal ediyor. Buna bağlı olarak da ta hani Yunanistan topraklarına kadar bu bölgeye gelecek. Marita, Merkür harekatlarıyla Yunanistan'ı da ele geçirdiğini görüyoruz. En son Anadolu topraklarına kadar bir set çekiyor. Türkiye ile bir saldırmazlık antlaşması imzalıyor Hitler. Türkiye'ye saldırmayacaktır. Avrupa'nın büyük bir bölümünü ele geçirmiş olduğunu söylememiz gerekir. Bu bağlamda unutmayalım, tamam mı? Peki Almanya Yıldırım Harekatı ile bütün Avrupa'yı ele geçirirken İtalya ne yaptı? İtalya önce Habeşistan'a, daha sonra da Arnavutluğa geçti. Bu bölgeleri işgal etti. Tabii daha sonra Almanya'nın yanında savaşa girecektir. İlk dönemlerde hani Yıldırım Harekatı'yla hani Alman sınırları içerisinde Ve bu niteliğinde bütün Avrupa'nın olduğunu görüyoruz. Daha sonra İtalya'nın da hani Almanların yanında savaşa girdiğini söylememiz gerekir. İtalya Mısır'ı ele geçirmek için taarruza geçecek ancak başarısız olacaktır. Burada başarı sağlayamıyor. Doğu Akdeniz'de üstünlüğü ele geçirmek için de Yunanistan'a saldırıp hani Ege'ye de inmeyi planlıyor. Ancak burada da başarısız olduğunu söylememiz gerekir. İtalya'nın temel politika unsuru bu şekilde. Tabii bir anda Almanya ve İtalya bu bağlamda hızlı bir şekilde saldırgan politikayı izlerken İngiltere ne yaptı? İngiltere Amerika ile bir sözleşme imzaladı ve taraflar arasında bir Atlantik bildirisi yayınlandı. Bu bildiri bakın resmi metni bu şekilde. Hani metin aslında Birinci Dünya Savaşı'ndaki o Wilson ilkelerine götürüyor bizi. Hani aynı niteliği taşıyan bir unsur. İşte savaştan sonra kimse toprak almayacak, ilgili halkın onayı alınmadan toprak değişikliği yapılmayacak. Uluslar kendi geleceklerine kendileri tayin edecek. İşte self-determinasyon. Yine uluslararası işbirliği gerçekleşip bunlar geliştirilecek. Temel ham maddeler eşit biçimde faydalanacak. İnsanlara korku ve açlıktan kurtarılacak. Açık denizlerde ticaret serbestliği var. Mihver devletler silahlarına arındırılıp topyekün onlar da silahsızlanma yoluna gidilecek deniliyor. Aslında dedim ya, Birinci Dünya Savaşı öncesi Wilson ilkelerinin benzeridir bizim için. Bu bağlamda Atlantik Bildirisiyle de Amerika'nın da hani Monroe'dan kendini biraz kurtarıp savaşa doğru yöneldiğini ifade etmek lazım. Önemli cephelere bakalım. Önemli cephe unsurlarını ifade edelim. Çok önemlidir bizim için buralar. Mesela dedik ya, Yıldırım Harekatı ile beraber bütün Avrupa Alman işgali altına girmişti. Fransa'nın işgalden kurtarılışı neresidir? Normandiya çıkarmasıdır. Bunu unutmayacaksın. Sınav sorusu olarak karşımıza gelebilir. Yine Almanya Yıldırım Harekatı ile bütün Avrupa'yı ele geçirdikten sonra bir Barbarossa Harekatı düzenliyor ve ta ki Stalingrad önlerine kadar, Rus toprakları içerisine kadar geliyor. Stalingrad'da Rus orduları Alman ordularını durdurmayı başarıyor. Bu da savaşın gerçekten gidişatını etkileyen bir nitelik olduğunu söylememiz gerekir. Tarihi dönüm noktalarından biridir. Yine dönüm noktalarından birini oluşturan Pearl Harbor baskınıdır. Bu baskın Japonların Pasifik'teki hani Amerikan donanmasına saldırmasıdır. Amerikan donanmasına zarar vermişler ama yok edememişlerdir. Bu durumda Amerika'nın resmen savaşa girmesine ve bir anda yani burada müttefik devletlerinin kuvvetlenmesine sebebiyet verecek 3 temel hareketli sınavlarda sorulabilir. Bizim için dikkat edelim. Bakın Barbarossa Harekatı için burada temel niteliği vurgulamışız. Bu harekat başarısızlıkla sonuçlanıyor. Stalingrad önlerinde Rus ordularının Alman ordularını engellemesi gidişatı gerçekten engelliyor. Bir de şeyden bahsedelim. Bütün Avrupa ele geçirilince şöyle yazdım. Yanlış yazmayayım da. Şöyle Kartal şuraya yazayım.
Kartal Hücumu. Bu Almanların hava harekatıdır İngiltere'ye karşı. İngiltere'yi ele geçirmek için ancak başarısız olan harekatlardan biri olduğunu da hani nokta bilgi olarak ifade etmiş olalım. Savaş sürecinde hani barışı burada tesis edebilmek amacıyla düzenlenen konferansların kısa nüanslarından bahsedelim. Casablanca konferanslarında işte mihver devletlerin teslim olmaları dışında bir anlaşma yapılmayacağının temele alınması var. Yine Türkiye'nin de savaşa girmesi konusunda hazırlıkların yapılması gerektiği fikri var. Bu bağlamda bir de hani mihver devletleri liderleri yenilgiyi dünya kamuoyunda ilan etsin niteliğini barındıran bir konferans olduğunu söyleyeyim. Washington Konferansı'nda amaç barışı koruma sorumluluğunun işte büyük devletlere, müttefik devletlerin başını çeken devletlere verilmesi hedefleniyor. Yine Türkiye'de işte bir Balkan Konfederasyonuna dahil olması, Balkan topraklarında bir Balkan Federasyonu kurulması niteliği burada karar alınmış. Washington Konferansı'nın temel özellikleri bu şekilde önem unsurunda. Yalta Konferansı'na gelelim. Yalta Konferansı'nda aslında savaş sonrası düzenin nasıl olmasıyla ilgili bir unsurdur. İşte Almanya'nın 4 ayrı müttefik alanına bölünmesi ve işgal edilmesi hedefleniyor. Ve Almanya'nın tamamen hani bir daha savaş çıkarmaması bağlamında engellenmesine yönelik plan ve program çizilmiştir, öyle diyelim. Yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne üye olanların veto hakkının kabul edilmesi niteliği var. Ki Yalta Konferansı'nda alınan bu karar Türkiye'nin de sembolik olarak zaten biliyorsunuz neydi? Almanya ve Japonya'ya savaş açmasına ilan etmesine sebebiyet verecekti. Ve hani Mihver'e savaş ilan edenlerin de bakın Birleşmiş Milletler'e kabul edileceği kararı Yalta Konferansı'ndadır. Potsdam Konferansı'na gelelim. Potsdam Konferansı'nda temelinde hani savaşla ilgili esaslarla ve savaşta işlenen suçlarla ilgili Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde Nazi liderlerinin ve savaş suçları liderlerinin yargılanması esasları var. Öyle diyelim. Yine Almanya'nın 4 işgal bölgesine ayrılması, Avusturya'nın 4 işgal bölgesine ayrılması niteliği Potsdam Konferansı'nda da ele alınan hususlar arasında diyelim. Evet, San Francisco Konferansı'nda Birleşmiş Milletler'in kurucu anlaşmasını kabul etme ve imzalanma amacıyla toplanan bir konferanstır. Bu bağlamda önemli. Türkiye'de biliyorsunuz dediğim gibi Yalta ve San Francisco konferans kararlarıyla ilgili hani temsili de olsa Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etmiştir. Atom bombaları ile ilgili de alan sınav, hani bizim için AYT sınavlarında sorular gelebiliyor. Şimdi Japonya biliyorsunuz Almanya savaşta hani biraz daha geri çekilmiş, aynı zamanda savaşta yenilmiş olmasına rağmen Japonya'nın savaş niteliği devam edecek. Hani Amerika'da savaşı kısa bir sürede bitirmek ve Japonya'nın da teslim olmasını sağlayabilmek amacıyla ne yapıyor? Japonya'ya 2 tane atom bombası atılıyor. Soruluyor sınavlarda. Hiroşima Önce küçük atılacak. Hiroşima'ya atılan atom bombasının adı sorulabilir. Küçük çocuktur. Nagasaki'ye atılan atom bombasının adı sorulabilir. Bu da Fat Man'dir. Yani bizim için şişman adamdır. Bu da bizim için sorulabilecek nitelikte, unutmayın. İsimler, nitelikler. Önce Hiroşima'ya, daha sonra Nagasaki'ye ve doğal olarak atılan atom bombalarıyla Japonya savaş dışı kalıyor. Savaşın sona ermesi sürecine gelelim. Savaşın sona ermesi sürecine baktığımız zaman işte önce Yalta Konferansı'nda biliyorsunuz sonuç niteliği ele alınacaktı. Daha sonra Japonya'nın yani atom bombalarıyla da teslim olmasıyla savaş resmen sona eriyordu. Savaş sonucunda İngiltere ve Fransa biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra statükoyu koruyan devletlerdi. Bunların ekonomisi tamamen yok oluyordu. Bunların yerine artık kimler alıyordu? Sovyetler ve Amerika Birleşik Devletleri alıyordu. Doğal olarak bir tarafta Doğu Dünyası, bir tarafta Batı Dünyası, dünya çift kutuplu dünya düzenine dönüyordu ki biz buna Soğuk Savaş dönemi diyecektik. Gelecek dersimizin temel konusunda bu oluşturuyor. İlk kez atom bombası kuruluyor. Atom bombası atılıyor Hiroşima ve Nagasaki'ye. Birleşmiş Milletler kuruluyor. Bu bağlamda onu söyleyelim. Yine 1948'de bakın soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına ilişkin sözleşme Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul ediliyor. Bu bağlamda yine soykırım suçlarına yönelik olarak İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, savaş sonrasında imzalanan beyannameler arasında Sovyetlerin yayılmacı politikasına karşı Batı dünyasında özellikle Amerika'nın başı çektiği grupta NATO kurulacaktır savaş sonrasında. Buna karşı da Sovyetler Varşova Paktı ile beraber hani Doğu blokunu oluşturacak ve demir perde ülkelerini kendi arasına alacak. Bir de bozulan ekonomiler için Uluslararası Para Fonu yani IMF bu dönemde kurulmuştur demek gerekir. Peki biz ne yaptık? Savaş sürecinde Türkiye hani tarafsız değil, onu unutmayın. Sadece savaş dışı kalıyor. Yoksa taraf bağlamında ağırlık olarak müttefik devletlerle yakın. Hatta müttefik devletlerine karşı olarak biliyorsunuz hani bir takım konferanslar da düzenleniyor ama aynı zamanda mihver devletleriyle de saldırmazlık anlaşmaları var. Mesela Almanya ile ticaret anlaşması var. Bulgaristan'la saldırmazlık anlaşması var. Yine Almanya ile saldırmazlık anlaşmaları bizim için mevcut diyebiliriz. Bakın Adana görüşmeleri var. Türkiye savaşa katılsın diye. Hani uzun bir süre zaten Türkiye savaşa katılsın diye burada hamleler, hareketler var. Gerek Adana görüşmelerinde olsun, gerek hani Kahire konferanslarında, Tahran konferanslarında olsun. Ama Türkiye dediğim gibi tarafsız kalmadı ama savaş dışı kaldı. Ta ki ne vakte kadar? İşte Kahire konferanslarından sonra, çünkü Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olabilmesi adına ne yapıyordu? Savaş ilanını 23 Şubat 1945'te hani temsili de olsa Japonya ve Almanya'ya karşı ilan ediyordu. Tamam mı? Unutmayın. Bir de bizim için hani savaş sırasında kimler Cumhurbaşkanı, kimler hani hükümette başbakan, kimler Dışişleri Bakanı, böyle sorular gelebiliyor. Hani öncüllü sorularda daha önceki sınavlarda sorduklarını biliyoruz. Bu yüzden karşımıza gelirse dikkat edelim. İsmet İnönü Cumhurbaşkanı süreç boyunca hep, Refik Saydam, Şükrü Saracoğlu başbakanlık yapan isimler. Yine Dışişleri Bakanı Şükrü Saracoğlu, Numan Menemencioğlu ve Hasan Saka'dır. Bu süreç içerisinde lütfen unutmayın, öncüllü sorularda karşımıza gelebilir. Peki hani dedik ya, Savaş dışı kaldık. Ne gibi önlemler aldık? Bir defa bütün illerde karartma uygulaması var. Yine hani Çatalca'da olası bir Alman işgaline karşı bir çakmak hattı oluşturuluyor. Çakmak hattını unutmayın. Ben beklediğim sorulardan biridir. Sorabilirler. Kara borsacılığı önlemek için bir takım yasalar var ama kara borsanın oldukça artmış olduğu bir dönem. Ekmek bulunamıyor. Bu yüzden ekmek kararnamesi bu dönemde çıkarılarak ekmek sayıyla veriliyor. Temel sebebi ne burada? Hani savaş dışıyız ama olası bir savaş tehdidine karşı eli silah tutabilecek herkes burada orduya alınmış durumda. Bu da üretimi düşürecek. Bu da hani kıtlığa, kara borsaya sebebiyet bu dönemlerde veriliyor. Gece karartma uygulaması var. Radyo yayınlarında kesintiler var. Güvenlik amaçlı. Sokağa çıkma yasakları var. İkinci 5 yıllık sanayi planı savaş tehdidinden ötürü oluşamıyor. Bir de Milli Koruma Kanunu'yla özellikle üretim desteklemeye çalışılıyor. Öyle söyleyelim. Yine bu dönemlerde işte Petrol Ofisi, Et Balık Kurumu bunlar oluşturulmuştur. Ticaret Ofisi, iade hani böyle müsteşarlığı bu gibi unsurlarımız oluşturuluyor. Varlık Vergisi Kanunu var. Savaş şartlarından aşırı böyle zenginleşen ve haksız zenginleşenlere yönelik bir kanundur. Özellikle yurt dışında Türkiye'ye karşı muhalefetin doğmasına sebebiyet vermiştir. Toprak Mahsulleri Vergisi Kanunu'ya hani toprağı burada işleyebilmek, iyi bir şekilde oluşturabilmek, çiftçilik topraklandırma kanunu ile beraber de hani en azından tarımsal üretimi artırabilmek, çiftçinin de tarıma yönelmesini sağlayabilmek hedef alınmıştır. Bu kanun CHP'ye muhalefet doğmasına, Demokrat Parti'nin de burada şekillenmesine sebebiyet veriyor. Evet, ödüllü sorum bu. Dediğim gibi nokta atış bilgiler bağlamında baktık. Önemli olan kısımları değinmeye çalıştım. Hani bunlar sınavda direkt olarak soru gelebilecek unsurdadır. Daha geniş izlemek isterseniz lütfen sağ üst köşeyi tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım, kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarla. Hoşçakalın.